Hacı Murat, Şamil tarafından onu öldürmek için gönderilen adamlardan kaçarken, Sabo isimli Çeçen'in evine sığınır. Sabo, Şamil'in etrafına korku salmasından çekinmeyerek evindeki misafirini canı pahasına korur. Sabo'da kaldığını duyan köylüler, Şamil'in korkusundan Hacı Murat'a saldırırlar, fakat Hacı Murat ve müridi ellerinden kurtulurlar. Hacı Murat ve Şamil'in düşmanlıkları yıllar öncesine dayanmaktadır. Hacı Murat hanlarla birlikte büyümüştür ve aynı zamanda hanların süt kardeşleridir. Kazım Molla'nın ölümünden sonra yerine geçen Havzat, savaşı kabul etmezlerse taş taş üzerinde bırakmayacaklarını söyler. Halk Ruslardan korkuyor, fakat savaştan da korkuyorlardır. Ruslardan yardım isterler, gerekli desteği bulamayınca mecburen savaşı kabul ederler. Havzat, genç hanları tuzağa düşünerek hepsini öldürür. Böylece gücü eline geçirmiştir. Süt kardeşlerinin ölümüne şahit olan Hacı Murat, intikam almak için öz kardeşi Osman ile birlikte Havzat'ı öldürürler. Havzat'ın yerine geçen Şamil, Hacı Murat'a haber gönderir. Ruslara karşı birlikte hareket etmez ise, onu ve ailesini öldüreceğini söyler. Aslında Şamil, Hacı Murat'tan çekiniyordur. Çünkü Murat, kimin kılıcı keskinse imam odur diyerek ona meydan okumuştur. Hacı Murat bileğine ve adaletine güvenilen adamdır, halk onu seviyordur. Şamil'den kaçan Hacı Murat Ruslara haber gönderir, onlarla birlikte Şamil'e karşı savaşabileceklerini söyler. Rus komutan Vorontsov bu durumu mutlulukla karşılar. Çünkü bölgede Şamil'den sonra en büyük düşmanları Hacı Murat kendi rızasıyla onlara sığınmıştır. Hacı Murat o kadar çaresizdir ki ailesini kurtarabilmek için kendisinin ve dört müridinin de hiç istemediği bir şeyi yapıp Ruslarla birlikte savaşabileceği konusunda söz verir. Ruslar bu sözün samimiyetine inanmazlar, haklarında bilgi toplamak için geldiğini düşünürler. Yine de Kafkaslar'da Hacı Murat'ı kullanarak deyim yerindeyse kardeşi kardeşe savaştıracaklardır. Bir süre Hacı Murat'ı oyalarlar. Murat yanlarında kaldığı sürece müritleri onu yalnız bırakmazlar, Ruslarla da dostluk kurulmuştur. Savaş halinde olan taban tabana zıt iki kültürün insanları karşılıklı konuşup sohbet edebiliyor ve birbirlerine anlayış gösterip sevebiliyorlardır. Hacı Murat bir türlü huzuru bulamıyor, ailesinden ve onları kurtarmaktan başka bir şey düşünemiyordur. Rusların onu oyaladıklarını farkındadır, bir çıkış arıyordur. Şamil'in, eğer Hacı Murat dönmezse ailesini öldüreceğini haberini göndermesi üzerine kararını verir. Savaşarak ailesini kurtaracak, ölecekse de bu uğurda ölecektir. Dört müridiyle birlikte Rusların yanından kaçarlar. Onları takip eden Ruslar ve kendi soydaşları tarafından önce müritleri, sonra kendi vurularak öldürülür. Ölürken tek aklından geçen ailesidir.